Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, abone olduktan sonra zil butonuna basmayı unutmayın.
Toral Rasputra koronaya mı yakalandı? İkimizin yerinenin anandisi Toral Rasputra uzun bir aradan sonra nihayet dizi setlerine geri döndü. Yeni dizisi Molkki'de, Masum'da Daram Suryavanshi karakterini canlandıran Amar Upadhyay ile birlikte karı kocayı canlandırıyorlardı. Koronaya yakalanmasına sebep olan kişi de rol arkadaşı Amar Upadhyay oldu. Çünkü Amar Upadhyay, Molkki dizisi dışında başka bir dizide daha rol alıyordu. Orada koronayı kapan oyuncu maalesef Toral Rasputra'ya da virüsü bulaştırdı. Toral Rasputra, evet Covid-19 testim pozitif çıktı. Geçen hafta pazartesi günü bir test yaptırdım ve ertesi gün raporlarımı aldım dedi. Toral karantinadayken de babasını kaybetti. Oyuncu gerçekten zor bir dönemden geçiyor. Toral, babamı geçen hafta çarşamba günü tecrit altındayken kaybettim. Kalp krizinden öldü. Çok kötü şeyler oluyor. Gerçekten kötü bir zaman geçiriyorum dedi. Toral Rasputra şimdilerde daha iyi hissettiğini söyledi. Neyse ki herhangi bir komplikasyonu olmadığını ancak öksürük ve boğaz ağrısı olduğunu söyledi. Oyuncu, Molkki ekibinin son derece destekleyici olduğunu ve onunla işbirliği yaptığını söyledi. Bu durumdayken iyileşmenin daha önemli olduğunu ve bu konuda kimsenin bir şey yapamayacağını ekledi. Toral, herhangi bir sağlık sorunu olsaydı birkaç saatliğine çekim yapardım ama bu durumdayken iyileşmekten başka çarem yok dedi.